Mustafa Kemal'in askerlik hayatı ile ilgili verilen bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal Harp Akademisi'ni bitirdikten sonra kurmay yüzbaşı olarak Şam'a atandı. Burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. bin dokuz yüz dokuzda meşrutiyete karşı çıkan otuz bir Mart ayaklanmasını bastıran Hareket Ordusu'nun kurmay başkanlığını yaptı. Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı Derne ve Tobruk'ta başarılı mücadeleler verdi. Bu başarılarından dolayı binbaşı rütbesine yükseldi. Balkan Savaşı'nın çıkması üzerine Mustafa Kemal ve arkadaşları İstanbul'a döndü ve Balk-, İkinci Balkan Savaşı'nda Edirne ve Kırklareli'nin e, kurtulmasında katkı sağladı. Kurtulmasına katkı sağlamış oldu. Farklı bölgelerde farklı askeri görevler üstlenmiştir. Evet, Şam'da, Trablusgarp'ta, arkadaşlar Balkanlar'da farklı görevler üstlenmiştir. Padişahın isteğiyle gönüllü olarak Trablusgarp'a giderek orada başarı göstermiştir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Padişahın isteğiyle e, buraya gitmiştir. Burada zaten e, Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı başarılı mücadele etmiştir. Ve burada binbaşıyla yükselmiştir. Gönüllü olarak arkadaşlar buraya gitmiştir zaten. Bunu bilmekteyiz. Mustafa Kemal Trablusgarp'a gönüllü olarak gitmiştir. E, verilen askeri görevlerde başarılı olmuştur. Evet, Mustafa Kemal verilen bu görevlerde son derece başarılı olmuştur. otuz bir Mart ayaklanmasına padişaha karşı gelerek isyancıların yanında yer almıştır. Kesinlikle hayır. otuz bir Mart ayaklanmasını bastıran ordunun içerisinde vazifelidir, görevlidir arkadaşlar. Bu ordunun kurmay başkanıdır. Evet, tam aksine isyancıların isyanını sona erdirmiştir. Evet, buna ulaşılamayacağından cevap D'dir.
Atatürk'ün Mondros Ateşkes Anlaşması ile ilgili sözlerine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Önce Mustafa Kemal Atatürk'ün Mondros Ateşkesi ile ilgili yaptığı değerlendirmeyi okuyalım. Ardından da bunu yorumlayarak seçeneklere göre değerlendirelim. Osmanlı hükümeti bu mütareke ile kendini kayıtsız şartsız düşmana teslim etmeye onay vermiştir. Yalnız onay vermekle kalmamış, düşmanların memleketi istilası için onlara yardım etmeyi de vaat etmiştir. Bu mütareke olduğu gibi uygulandığı takdirde memleketin baştan sona kadar işgal ve istila edilebileceği şüphesizdir. Şimdi Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkesi ile alakalı bu sözünü değerlendirecek olursak, Osmanlı Devleti'nin İtilaf Devletleri'nin isteklerine boyun eğdiğini görmekteyiz. Çünkü ne diyor? Kayıtsız şartsız düşmana teslim etmeye onay vermiştir. Yani itilafların isteklerine boyun eğmiştir. A seçeneği söylenir.
B. İtilaf devletleri Anadolu'yu işgal etmek için anlaşma şartlarına ağır hükümler koymuştur. Özellikle şu cümle bunu da onaylayacaktır bizim için. E, diyor ki Mustafa Kemal, bu mütareke olduğu gibi uygulandığı takdirde memleket baştan sona kadar işgal ve istila edilecektir. Demek ki İtilaflar anlaşma şartlarına oldukça ağır hükümler koydular ki bu maddelerin tamamen uygulanmasının memleketi bir baştan bir sona ne yapacaktır? İşgal ve istila edilecektir diye Mustafa Kemal ifade ediyor. O yüzden B seçeneğindeki yargıya da ulaşılabilir. D seçeneğine bakıyorum. Yapılan bu anlaşma Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmıştır. E, ülkenin bir baştan bir başa işgal ve istila edileceğinin belirtilmiş olması Osmanlı Devleti'nin savunmasız kaldığının da bir göstergesi, kanıtı olacaktır. Dolayısıyla D seçeneğine de ulaşılabilir. C seçeneğine bakıyoruz. Osmanlı hükümeti barış yanlısı olduğunu göstermeye çalışmıştır. Teslim olmak suretiyle barış yanlısı bir politika izlenilmez. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin Mondros Ateşkes Antlaşması'nda Mustafa Kemal'in de dikkatini çektiği hususları değerlendirecek olursak tamamen bir boyun eğme ve teslim olma olduğunu görüyoruz. O yüzden barış yanlısı bir politikayla alakası yoktur. Cevabımız C seçeneğidir.
Verilen durumlar beraber değerlendirildiğinde İtilaf devletlerinin amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci durum, İtilaf devletleri yenilen devletlerin tamamıyla barış anlaşması imzalamışken Yunanlara ve İtalyanlara verilecek topraklar konusunda anlaşmaya varamadıkları için Osmanlı Devleti ile bir anlaşma imzalamamışlardır. İkinci durum, Sevr Anlaşması'nın taslağını görüşmek için Osmanlı heyetini çağıran İtilaf devletleri bu arada Yunanlara Bursa, Balıkesir ve Edirne'yi işgal ettirmişlerdir. Evet, Osmanlı Devleti'nin paylaşma konusunda aralarında anlaşmazlık yaşandı. Doğru. Evet, anlaşmazlık yaşamışlardır bu konuda. O yüzden de bu anlaşma, Sevr Anlaşması gecikmiştir arkadaşlar. Evet, Yunanlara ve İtalyanlara verilecek topraklar konusunda anlaşamamışlardır. Demek ki paylaşma konusunda anlaşmazlık vardır. Osmanlı Devleti'ne istedikleri anlaşmayı kabul ettirmek için baskı uyguladıkları. Evet, arkadaşlar baskı uygulamışlar. Osmanlı heyetini görüyorsunuz çağırmışlar. E, bu anlaşmanın taslağını görüşmek için, yani bir anlamda baskı uygulamışlardır. Hatta e, bu anlaşma taslağını görüşmek için çağırdıklarında çeşitli topraklarımızı işgal ettirmişlerdir. Demek ki eğer imzalamazsan biz de böyle işgal ederiz demek istemişlerdir. Yani baskı uygulamışlardır.
Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakmak istedikleri. Doğru. Baskı uygulayarak ve bu işgalleri yaparak bizi zor duruma düşürmek istemişlerdir. Osmanlı Devleti'ni ekonomik olarak kendilerine bağımlı hale getirmek istedikleri. Arkadaşlar burada ekonomiyle ilgili hiçbir anlatım yok. Yani ekonomik olarak kendilerine bağlamak istememişlerdir. Sadece işgale başlamışlardır. Sevr Anlaşması'nı bize zorla imzalatmaya çalışmışlardır. Ekonomiyle ilgisi yok arkadaşlar. Bu söylenemeyiz. Cevabımız C olacaktır. Bu gelişmelere dikkate alındığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kütahya Eskişehir Savaşları'nın yenilgisinin ardından Mustafa Kemal'in Türk ordusunu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekme kararı alması T B M M'de Mustafa Kemal'e yönelik yoğun eleştirilere yol açmış. Meclisin Ankara'dan Kayseri'ye taşınması konuşulmaya başlanmıştır. Mustafa Kemal bu durum karşısında tüm sorumluluğun kendisine ait olduğunu, bu durumdan çıkmak için meclisin tüm yetkilerinin başkomutanlık göreviyle kendisine verilmesini istemiştir. T B M M'de bu yetkileri üç aylığına Mustafa Kemal'e vermiştir. Evet, T B M M'de Mustafa Kemal'e karşı olan bir grubun var olduğuna ulaşılabilir arkadaşlar. Çünkü bir grup onu yoğun şekilde eleştirmiştir. Ee, Kütahya Eskişehir Savaşı'nın kaybedilmesinin sorumluluğunun Mustafa Kemal'e ait olduğunu düşünen kişilerin bulunduğu. Doğru. Ee, bu savaş, Kütahya Eskişehir Savaşı yenilgiyle sonuçlanmış. Mustafa Kemal de orduyu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekmiştir. Yani e, Mustafa Kemal'i niye eleştirmişlerdir? Demek ki bu mücadeleyi sen kaybettin, ya senin yüzünden kaybedildi ve orduyu sen ne yaptın? E, yerini değiştirerek bizi zor duruma düşürdün. Dolayısıyla e, Mustafa Kemal'e bu yenilgiyi yıkmışlardır arkadaşlar. Mustafa Kemal'in her şeyi bir plan dahilinde yaptığı için bütün yetkileri alarak başarıya ulaşacağına inandı. Evet, doğru arkadaşlar. Mustafa Kemal bütün her şeyi bir plan dahilinde yapmıştır ve bütün yetkileri alınca da başarıya ulaşacaktır ki buna inandıkları için zaten T B M M Mustafa Kemal'e bu yetkiyi vermiştir. Evet, üçüne de ulaşılabilir. Cevabımız D'dir.
Sakarya Meydan Savaşı sonrasında yaşanan bazı gelişmeler şunlardır. İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra geri çekilmeye başlayan İtalyanlar Sakarya Meydan Muharebesi sonrasında Anadolu'dan tamamen çekildiler. Yani askeri başarı beraberinde diplomatik başarıları da getirmiş oldu. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Sovyet Rusya'ya bağlı Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Anlaşması imzalanmıştır. Yine neyden sonra oluyor bu gelişme? Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra gerçekleşecektir. Dolayısıyla askeri başarı beraberinde diplomatik başarıyı da getirmiştir. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Fransa ile Ankara Anlaşması yapılıyor. Yine bu da neyden sonra? Kazanmış olduğumuz Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra yapılmıştır. Dolayısıyla askeri başarı Beraberinde diplomatik başarıyı getirmiştir. Çünkü bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ile Fransızlar Anadolu'dan çekilmişlerdir. Buna göre Sakarya Savaşı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Doğru cevabımız A seçeneğidir değerli öğrenciler. Ne dedik parçayı değerlendirirken de? Askeri başarılar, yani Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılmış olması beraberinde siyasi diplomatik başarılar da getirecektir. İtalyanların Anadolu'dan çekilmesi gibi, Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Antlaşması'nın yapılması gibi, Fransa ile Ankara Antlaşması'nın yapılması gibi ve bu gelişmelerin tümünün de T B M M için olumlu gelişmeler olduğunu değerlendirecek olursak, askeri başarı yani Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılması beraberinde siyasi başarıları da getirmiştir.
Verilen bilgiler Atatürk ilkelerinden hangisiyle daha yakından ilgilidir? Atatürkçü siyasi düşünce sisteminde maddi ve manevi açılardan millet ve ülkenin çıkarlarını her şeyin üstünde tutma bilincinde e, biçimde ifade edilen bu ülkenin özünde milli birlik ve beraberliği sağlamak ve devam ettirmek vardır. Bu ülke üzerinde yaşayan halkın birlikte yaşaması ve her türlü hakkının korunması arzusuyla ortak bir bilince ulaşması, milli birlik ve beraberliği ne kadar güçlüyse geleceğe umutla bakması kolaylaşır. Evet, milli birlik ve beraberlik direkt olarak arkadaşlar milliyetçilik ilkesiyle ilişkilidir. Evet, milliyetçilik ilkesinde milli birlik ve beraberlik esası vardır. Hatta bu asıldır arkadaşlar. Evet, milli birlik beraberlik bizim için asıldır. Biz buna milliyetçilik diyoruz. Ortak bir millet bilincine ulaşılması arkadaşlar bu da milli birlik ve beraberlikle ilgili olup milliyetçilikle ilgilidir. Cumhuriyetçilik seçme ve seçilme hakkının millete ait olması demektir. Bununla ilgisi yok. Halkçılıkta her alanda eşitlik öngörülmüştür. Halkın sosyal ihtiyaçları, genel ihtiyaçları karşılanmak istenmiştir. Evet, e, laiklikte de din ve devlet işleri birbirlerinden ayrılmıştır arkadaşlar. Demek ki e, milli birlik beraberlik daha yakın olarak milliyetçilikle ilgili olduğundan cevabımız A olacaktır. Yaşanan bu gelişmelerle ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılamaz? Saltanat hem ulusal egemenliğe ters düştüğü için, evet hem ulusal egemenliğe ters düştüğü için hem de İtilaf Devletleri Lozan görüşmelerine İstanbul hükümetini de davet ettiği için bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde kaldırılmıştır. Ancak şartların uygun olmaması nedeniyle halifelik makamına dokunmamıştır. Son halife olan Abdülmecid Efendi'nin devlet başkanı gibi hareket etmesi ve devlet adamlarını törenlerle karşılaması üzerine üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde de halifelik kaldırılmıştır.
Evet, saltanat ve halifelik ulusal egemenliğe aykırı bulunduğu için kaldırılmıştır. Evet, ulusal egemenliğe ters düştüğü için bu iki makamda kaldırılmıştır. Halifelik sonraya bırakılmış. E, halifelik makamı da arkadaşlar ulusal egemenliğin ters davranışlar içerisine girdiği için görüyorsunuz burada örnek verilmiş. Devlet başkanlarıyla e, görüşmeler yaptığı, devlet adamlarının törenlerle karşılanması burada anlatılmıştır arkadaşlar. Demek ki saltanat ve halifelik makamı ulusal egemenliğe aykırıdır. Bu yüzden kaldırılmıştır. Siyasi alanda yapılan yenilikler ülkenin şartlarına göre yapılmıştır. Doğru. Ülke hangi şartlara sahipse ona göre davranılmıştır. Yani e, saltanat kaldırılmış. Bunun için zemin hazırdı ama halifelik makamı sonraya bırakılmıştır kaldırılması. Demek ki şartlara göre davranılmıştır. Halifelik son halife olan e, Abdülmecid Efendi isteğiyle kaldırılmıştır. Yanlış arkadaşlar. Abdülmecid Efendi'nin devlet başkanı gibi davranması üzerine kaldırılmıştır denmiş arkadaşlar. Onun isteğinden dolayı kaldırılmıştır denmemiştir. Buna ulaşılamayacağından cevabımız A seçeneğidir. Kılık kıyafet ile ilgili parçada verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? T B M tarafından yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde şapka giyilmesi hakkında kanun çıkarıldı. Evet, fes türü başlıkları yasaklandı. Şapka kullanmaya başlandı. Atatürk Kastamonu gezisinde şapka giyerek halka öncülük etmiştir. Bu kanuna bağlı olarak hangi dinden olursa olsun resmi dini liderler hariç din adamları e, dini kıyafetlerini ibadet yerleri dışında giyeceklerdir. Onun dışında bu yasaktır arkadaşlar. Kadınların sokakta giyeceği kıyafete müdahale edilmedi. Devlet memurlarının modern kıyafetleri e, giymeleri kanunla düzenlendi. E, din adamlarının toplumdaki kıyafetlerine müdahale edilmemiştir. Müdahale edilmiştir arkadaşlar. E, din adamları sadece ibadet yerlerinde giyebilirler. Dışarıda, e, dışarıda giyemezler arkadaşlar. Müdahale edilmemiştir denmiş, edilmiştir. Bu söylenemez. Cumhuriyet kadınının nasıl giyinmesi gerektiği uygulamalı olarak gösterilmiştir. Cumhuriyet kadınının e, arkadaşlar nasıl giyinmesi gerektiği uygulamalı olarak gösterilmiş midir burada? Hayır arkadaşlar. Burada sadece Mustafa Kemal şapka giyerek halka öncülük etmiştir. Yoksa kadınların e, kıyafetine müdahale edilmemiştir. Eski tarz kıyafetlerin yerine modern ve sade kıyafetler kabul edilmiştir. Doğru. Eski tarz kıyafetler e, kaldırılmış arkadaşlar. Yerine modern ve sade kıyafetler getirilmiştir. Evet, toplumda e, insanlar şapka ve fes giyme konusunda özgür bırakılmıştır. Hayır, mecburdur arkadaşlar. Dışarıda e, halk şapka ve şapka giyme konusunda mecburdur ama fes giyme konusunda arkadaşlar e, kesinlikle bir yasak vardır zaten.
Evet. Toplumda insanlar şapka ve fes giyme konusunda özgür bırakılmıştır. Hayır arkadaşlar, özgür bırakılmamıştır. Evet, cevabımız net bir şekilde görüldüğü gibi C seçeneği olacaktır. Bu bilgilere göre yeni kurulacak üniversitelerde aşağıdakilerden hangisinin olması beklenemez? bin dokuz yüz otuz yılında hükümet İsviçreli bilim adamı Malche'yi görevlendirmiş ve ondan Darülfünun hakkında rapor hazırlamasını istemiştir. İstanbul'daki Darülfünun, şimdiki ismi İstanbul Üniversitesi hakkında rapor hazırlamasını istemiştir. Hazırlanan rapora göre üniversitelerin gelişmesi için öncelikle dil derslerine ağırlık verilmeli, öğretim üyelerinin bilimsel seviyeleri yükseltilmeli, bilimsel araştırmalara ağırlık verilmelidir. Evet, ana dil eğitimi dışında yabancı dil eğitimine de büyük önem verilmelidir. Doğru. Ana dil kalsın denmemiş. Ana dile de önem verilmeli ama dil derslerine diyor ağırlık verilmelidir. Yabancı dil eğitimine yani ağırlık verilmelidir. Evet, e, bunun olması kesinlikle beklenir. Her şehre bir üniversite kurulmalıdır. E, amaç bu olmamalı. Yani illa her şehre üniversite kurulsun denmemiş. Üniversiteler nitelikli olsun. Üniversiteler kaliteli olsun denmiştir arkadaşlar. Her şehre üniversite kurmak marifet değildir. Onu bu şekilde dizayn etmek, kaliteli hale getirmek bir marifettir. Evet, bu kesinlikle beklenmez. Üniversite hocalarının mesleki yeterliliği tam olmalıdır. Evet, öğretim üyelerinin yani üniversite hocalarının bilimsel seviyeleri yükseltilmelidir. Yani mesleki yeterliliği tam olmalıdır. Bu da beklenir. Her alanda bilimsel gelişmeler yapılmalı ve dünyada meydana gelen bilimsel çalışmalar yakından takip edilmelidir. Evet, bilimsel araştırmalara ağırlık verilmelidir denilerek bundan bahsedilmiştir. Evet, görüyorsunuz her şehre bir üniversite kurulmalıdır. Evet, yeni kurulacak üniversitelerde e, beklenen bir özellik değildir arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Bu bilgiler doğrultusunda yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Atatürk'ün talimatları sonucunda Türk hukukçuları Avrupa'daki yasaları incelemiş ve Türk toplumuna en uygun yasalar oluşturmaya çalışmışlardır. Ayrıca Avrupa'dan getirilen hukuk adamları da bu yapılanlara katkı sağlamışlardır. Bu çerçevede Medeni Kanun, Borçlar Kanunu, Ticaret Kanunu gibi kanunlar Avrupa'daki kanunlar örnek alınarak hazırlanmıştır. Evet, hangisine ulaşılabilir diye sorulmuştu. Ee, Avrupa ile hukuk alanında etkileşim yaşandığına ulaşılabilir arkadaşlar. Çünkü e, şu anki hukukumuz Avrupa örnek alınarak yapılmıştır. Demek ki hukuk alanında etkileşim vardır. Ee, Osmanlı dönemindeki hukuk sisteminin iyi yanlarının kabul edildiği yok arkadaşlar. Burada kesinlikle Osmanlı'dan kalma hukukun kabul edilmesi yoktur. Anlatılmış mı? Hayır. Yani Osmanlı'dan e, kalma hukukun da e, geçerli olduğu, Osmanlı hukuk sisteminin de iyi yanlarının e, devam ettiği var mı? Yok. Burada kesinlikle buna değinilmemiştir. Buna ulaşılamaz. E, tüm yanlarıyla, tüm alanlarda olduğu gibi e, hukuk alanında da çağdaş yaklaşımların benimsendiği. Evet, hukukta da çağdaş yaklaşımlar benimsenmiş. E, Medeni kanun, borçlar kanunu, ticaret kanunu bu çerçevede Avrupalı devletlerden alınmıştır arkadaşlar. Yani bu konuda da çağdaş yaklaşımlar benimsenmiştir. Evet, buna da ulaşılabilir. bir ve üçe ulaşılabilir. Cevap B'dir.